on beş yıldır evliydi Aras çifti. Karı koca dün akşam geç saatlerde şiddetli bir tartışmaya girdi. Eşinin boğazına sarılan cani koca talihsiz kadını boğarak öldürdü. Sonra da telefonla polisi arayıp kendini ihbar etti. İlk ifadesinde ise öldürdüğü eşini ihanetle suçladı.
Yıllardır aynı yastığa baş koydu, eşiyle tartıştı. Göz dönen adam genç kadını boğarak öldürdü. İstanbul Esenyurt'ta yaşayan Sadık ve Filiz Aras çifti on beş yıl önce evlenmişlerdi. Çocukları yoktu. İddiaya göre bir süredir de çift arasında tartışma vardı.
Kız kardeşim hiçbir suçu yoktu. Zaten iki aydır çalışmıyordu. Kız kardeşim çalışıyordu. Bir araba almıştı. Hep geziyordu.
İddiaya göre bir süredir anlaşmazlık yaşayan çift gece saatlerinde de tartışmaya başladı. Öfkelenen adam eşinin boğazına yapıştı, onu boğmaya başladı. Genç kadının öldüğünden emin olunca da telefona sarıldı. Önce kayınbiraderini, ardından polisi aradı.
Gece saat üçte bizi aradı. Dedi biz tartışmışız, ben boğmuşum.
Olay yerine kısa sürede polis ekipleri sevk edildi. Hayatını kaybeden kadının cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Emniyetteki ifadesinde eşinin kendisini aldattığı için cinayeti işlediğini öne süren şüpheli koca adliyeye sevk edildi.